Gözlerime bak, yaram kanıyor. Sebep sendendir, kusur arıyor. Şu halime bak, muhtaç duruyorum. Değer verdiğim beni kınıyor. Şu halime bak,
Ardışık şarkılar çalıyor ruhumda.
canım yanıyor.
Ruhum ve bedenim farklı diyarların mevsimine göç etmeye çoktan hazır. Soluk bir gidiş yakarken genzimi, bu yüzden hep ötelere yolculuğum başlıyor. Kendimi düşlerimle hazırlayacağım zamanı suluyorum. Bir gün geldiğinde gideceğim esvabımı bekliyorum. Düşlerin peşinden düşmeden yol alıyorum. Önce bir rüzgar biçiyorum kalbimin kafesine. Sonra bir çığlık olup güneş deriyorum. Üşüyen yıldızlarımı kapatmak için. Bir değil, çok oluyorum içimde. Noktanın içinde kaybolup cümlelere tutunuyorum.
Yüreğimi aç, keder kokuyor.
Bir geminin güvertesinde kocaman bir gözyaşı el sallarken benden geriye sadece bir tutam yalnızlık kalıyor.
Yaram derindir, sargı tutmuyor. Sitemin bana
Benden geriye sadece
her şey görüyor.
bir tutam yalnızlık kalıyor.
Zaman deyip de her gün ölüyor. Sitemin bana her şey görüyor. Zaman deyip de her gün ölüyor. Sitemin bana her şey görüyor. Zaman deyip de her gün ölüyor.